Adalet, bir şeyi yerli yerine koymak, her şeyin hakkını vermek demektir. Dinimiz İslam her zaman davranışlarımızda adaletli olmayı, makam, mevki, bilgi, kültür, cinsiyet, dil, din ve ırk farkı gözetmeksizin bütün insanlara insan olmaları yönüyle eşit davranmayı ve haklarını vermeyi emretmektedir. Hayatımızın her anında bir takım kararlar alırken, birileri hakkında konuşurken veya yazarken yahut yakınlarımız hakkında şahitlik yaparken son derece adaletli ve tutarlı olmamız, gerçekleri çarpıtmamamız dinimizin bir emridir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de "Siz ey imana ermiş olanlar, sizin ebeveyninizin ve akrabalarınızın aleyhine de olsa Allah rızası için hakikate şahitlik yaparak adaleti gözetmeye azmedin. O kişi zengin de olsa, fakir de olsa Allah'ın hakkı onların her birinin hakkının önüne geçer. Öyleyse kendi boş arzu ve heveslerinize uymayın ki adaletten uzaklaşmayasınız. Çünkü eğer hakikati çarptırırsanız bilin ki Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır" buyurulmaktadır.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hırsızlık suçu sabit görülerek cezalandırılmasına karar verilen Mekke'nin ileri gelenlerinden zengin bir kadın hakkında yapılan aracılık girişiminden son derece rahatsız olmuş, bu duruma çok üzülmüş ve "Ey insanlar! Geçmiş milletlerin ne yüzden yoldan çıktıklarını biliyor musunuz? Onların ileri gelenleri bir şey çalarsa onu cezalandırmazlar. Ancak itibarı az olanları çalarsa onu cezalandırırlardı. Allah'a yemin ederim ki böylesine bir suçu bu kadın değil de kızım Fatıma yapmış olsaydı onu da aynı şekilde cezalandırırdım" buyurulmuştur. Peygamberimizin bu örnek uygulaması hafızalarımızda tazeliğini korurken, bazı kimselerin davranışlarında hak ve adaletten uzaklaşması, çıkarlarının peşinden koşması, evrensel ahlak ilkelerini görmezlikten gelmesi son derece düşündürücü ve üzüntü vericidir. Bilindiği üzere Peygamberimiz insanlar arasında adaleti tesis etmekle de görevlendirilmiş olup, bu durum Kur'an-ı Kerim'in apaçık bir emridir. Onun şahsında bizlere düşen görev de aynı şekilde yeryüzünde adaleti hakim kılmaya çalışmak olmalıdır. Bunun için yapmamız gereken ise öncelikle işe bütün davranışlarımızda adaletli olmak suretiyle kendimizden başlamak olmalıdır. Dolayısıyla hukukun üstünlüğüne, insan haklarına ve evrensel ahlak ilkelerine herkesin inanması ve bu değerleri sonuna kadar savunması ve yaşaması elzemdir. Dünyanın herhangi bir yerinde bir insan bir haksızlığa uğradığında bu zulme maruz kalmayan herkesin kanunlar çerçevesinde özgürce tepkisini ortaya koyması, mazlumun yanında yer alması ve yanlış yapanlara karşı onurlu ve ilkeli bir duruş sergilemesi dini ve ahlaki bir görevdir.
Herkes tarafından bilinmektedir ki Hazreti Peygamber konuşmalarında adaletin önemine her zaman dikkat çekmiş, insanlar arasında hak ve adaleti gözeten dürüst ve erdemli kimselere cennette verilecek nimetlerden bahsetmiş, adaletin önemini sürekli olarak vurgulamıştır. İnsan ilişkilerinde en temel ahlaki değerlerden biri de adalettir. Adalet, özetle her şeyde hakkı gözetmek ve hak edene hakkını vermektir. Adalet kavramının zıttı ve karşıtı ise haksızlık ve zulümdür. İslam'ın en çok üzerinde durduğu konulardan biri de adalet ve insanların haklarının korunmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de "Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutan kin, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Sizi adil davranmamaya itmesin. Adaletli olun. Bu, Allah korkusuna daha çok yakışan bir davranıştır. Allah'a isyandan sakının. Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilmektedir." Maide suresi 8. ayette buyurmuş ve Müslümanlara her zaman adaletle davranmalarını emretmiştir. Adalet hem toplumsal hem de bireysel ilişkilerde en temel ahlaki değerdir. Toplumun huzuru ve düzeni adaletle sağlanır. Hakkı gözeten bir adalet anlayışı, fertlerin güven içinde yaşamalarına imkan tanır. Haksızlık ve adaletsizlik ise huzursuzluk ve anarşiye zemin hazırlar. Yüce Allah, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin adaleti gerçekleştirmek üzere gönderildiğini haber vermekte ve "Eğer hüküm verirsen aralarında adaletle hükmet. Allah adil olanları sever." Maide suresi 42. ayette buyurmaktadır.
Adalet mülk ilişkisi ve adaletin gerekli gördüğü ilişki tarzlarına bakıldığında, bunun siyasi anlamdaki hükümranlıkla sınırlı tutulmadığı, hangi tür ve ölçekte olursa olsun, yetki ve hükümranlığın söz konusu olduğu her türlü ilişkinin asgari şartının adalet olduğu görülmektedir. Buna göre adaletin temeli olduğu mülk alanlarını ana hatlarıyla ailevi, içtimai, hukuki ve siyasi olarak belirlememiz mümkündür. Bu alanların tamamında yetki sahiplerinin, bu yetkilerinin meşruiyetinin asgari şartı adalettir. Burada ısrarlı bir şekilde adaleti hükümranlığın asgari şartı olarak belirtmemizin sebebi, adaletin hiçbir zaman yeterli ve en üst beklenti olmadığını ifade etmek içindir. Zira her ne kadar adaletin tecelli etmesi, özellikle haksızlığa uğrama ihtimali olan taraflar açısından önemli ise de, çoğu zaman söz konusu ilişki için merhamet, fedakarlık ve İsar gibi hususlar daha çok tercih edilir, edilmelidir. Ancak bu tür hususlar için herhangi bir icbar edici, zorlayıcı gerekçe bulunmadığı halde adalet konusunda bu gerekçe vardır. Adalet, asgari şartı gözetilmediği zaman cezai müeyyidesi olduğu halde merhamet, feragat ve İsar için böyle bir şey söz konusu değildir. Bu nedenle adalet, meşruiyetin asgari şartı olarak belirlenmektedir. Adaletin mülkün temeli olarak belirlenmesi iki hususa işaret etmektedir. Bunlar: 1. Adaletsiz mülkün devamının imkansız olması. 2. Fiilen bir mülk söz konusu ise bile bunun meşruiyetini kaybetmesidir.
Adaletin temel alınması zorunlu olan hiç şüphesiz siyasi ve hukuki alandan ibaret değildir. Bu alanların çok daha olması mümkün olmakla beraber insan ilişkilerinin iç içe ve yoğun olduğu alanlar daha çok ailevi, içtimai, siyasi ve hukuki alanlardır. Bu nedenle özellikle bu alanlar üzerinde durulması gerekmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adaletle hükmeden ve herkesin hakkını gözeten bir insandı. O her zaman adaletli olmayı kendine prensip edinmişti. İnsanlar arasında inanç farkı gözetmeden herkese eşit davranırdı. Adaleti ve temel hakların korunmasını toplumsal barışın kaynağı olarak görürdü. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikle görevlendirilmeden önce de haksızlıkların karşısında durmuştur. İslamiyet'ten önceki Arap toplumunda adaletsizlik ve haksızlık çok yaygındı. Peygamberimiz adaleti sağlamak üzere kurulan Hılfıl Fudul yani Erdemliler Birliği adlı topluluğa katılmıştır. O bu yolda birçok kimsenin haksızlığa uğramasını önlemeye çalışmıştır. Peygamber Efendimizin hayatı boyunca toplumda adaleti hakim kılmak için mücadele etmiş, gerek Müslümanlar gerekse gayrimüslimler arasındaki muamele ve hükümlerde adaletin en güzel örneklerini vermiş, adaleti temel hakların ve özgürlüklerin korunması, toplumsal huzurun ve barışın sağlanmasının teminatı olarak görmüştür. Bedir Savaşı'nda alınan esirler arasında Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas da vardı. Hazreti Abbas'ın elleri bağlanmıştı. Esirler fidye karşılığı serbest bırakılmaya başlanmıştı. Ensardan bazı kişiler Hazreti Abbas'ın Allah Resulü'nün amcası olduğunu öğrenince onun fidyeden affedilmesini istediler. Allah Resulü, "Hayır, asla böyle bir şey olamaz. Onun ödemek zorunda olduğu fidyenin tek bir dirhemi dahi bağışlanamaz," diye buyurdular. Yine bir gün Peygamberimizin küçük torunları Hasan ve Hüseyin'in aynı anda Peygamberimizden su istediler. Peygamberimiz önce Hasan'a sonra da Hüseyin'e su verdi. Bunun üzerine Hazreti Fatıma, "Babacığım, suyu neden önce Hasan'a verdin? Hasan'ı daha mı çok seviyorsun?" diye sordu. Peygamberimiz, "Hayır, ilk önce suyu Hasan istedi" cevabını verdi.
Sevgili Peygamberimiz torunlarını severken de adaletli seviyor, hak geçirmiyordu. Bağış ve ihsanlarınızda çocuklarınıza adaletli davranınız. Eğer ben birini üstün tutacak olsaydım, kızları üstün tutardım diye buyurmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Adaletsizliğin toplumsal huzuru bozacağını bilen Peygamberimiz, hakkı gözetme ve adaleti gerçekleştirme konusunda çok titiz davranmıştır. O, güçlülerin zayıf insanları ezmesine izin vermemiştir. Hukuk kurallarını uygularken kişiler arasında ayrım yapmamıştır. Medine'de yaşanan şu olay bunun en güzel örneğidir. Soylu bir kabileye mensup olan bir kadın hırsızlık yapmıştı. Bazı kişiler Peygamberimizden kadının zengin bir aileden olduğunu ve cezalandırılmamasını istemişlerdi. Bu talep karşısında çok üzülen Peygamberimiz ayağa kalkarak tarihe geçen şu cevabı vermiş ve "Ey insanlar! Sizden önceki milletler aralarında zengin, varlıklı biri hırsızlık yaptığında ona dokunmazlar. Zayıf, güçsüz biri hırsızlık yaptığında ise onun cezasını verirlerdi. Allah onları bu yüzden helak etti. Allah'a yemin ederim ki bu suçu kızım Fatıma da işlemiş olsaydı onu da cezalandırırdım" buyurmuştur. Bizler de Peygamberimiz gibi haktan ve adaletten yana olmalıyız. İnsanlar arasında ayrım yapmamalı, bütün işlerimizde adaleti gözetmeliyiz.